Merhaba arkadaşlar, Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T simülasyon denemelerini çözeceğiz. Genel deneme bunlar arkadaşlar. Kontrol denemesi diye geçiyor. Tabii ki ben matematik bölümünü çözeceğim arkadaşlar sizler için. Evet, matematik bölümünü açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diyor ki buradaki karelerde şu çemberlerin içerisindeki işlemleri yaptığınızda aşağıdaki karelerdeki cevap çıkacak diyor. Eksi ikiyi A'yı arkadaşlar bölersek bir çıkıyormuş. Demek ki A eksi iki. Öncelikle eksi iki olmayanları eledim. Daha kolay olsun diye. Sonra arkadaşlar eksi iki ile biri çarparsam da eksi iki, bölersem de eksi iki. Oraya bakmayayım o zaman. bir ile eksi ikiyi arkadaşlar çarparsam eksi iki yapar. Başka çaresi yok. Demek ki C çarpı olacak. O zaman bu da elendi. Demek ki B mecbur çarpı olacakmış arkadaşlar. Bölü de olabiliyordu. O yüzden uğraşmadım. İkinci soru şu şekilde arkadaşlar. Ne diyor bakalım. Matematik öğretmeni böyle bir şeyler getirmiş. Magnetler getirmiş. Hepsinin bir rengi var arkadaşlar. Bulacağız o zaman bunları. Ne yapmış? Toplamış arkadaşlar bunları gördüğünüz gibi. Biz de toplayacağız. altı tane yeşil var arkadaşlar. altı tane yeşil. sıfır sıfır iki ile altıyı çarparsam sıfır virgül sıfır on iki. Tabi burası gözüküyor mu? Hı, şimdi gözüküyor. sıfır virgül sıfır on iki. Ondan sonra sıfır sıfır on iki yazdıktan sonra videoyu durdurdum arkadaşlar. Aklıma bir çakallık geldi. Küsuratlı sayılarla uğraşmamak için ben bunlara harf vermeye karar verdim. Bakın şu yeşil olan arkadaşlar eğer x dersem sarı olan mecbur on x olur. Çünkü bunun on katı. O zaman kırmızı olan ya da pembe olan şu yüz x olur. Mavi de bunun yarısı olduğu için elli x olur. Bence buradan götürebiliriz arkadaşlar. Virgüllerle uğraşmayalım. Niye şey yapalım ki? Hadi bakalım. Bu taktik tutacak mı? Şimdi şuraya bakıyorum. dört tane yeşil var. Yeşile x demiştim. dört x. Artı bir tane sarı var. on x. Bir tane de mavi var. elli x. altmış altmış dört. Yani şurası altmış dört x oldu. Aynı şekilde burada yapıyorum. Sarıya on x dedim. Maviye elli dedim. altmış. Bu da yüz. yüz altmış x. Tamam. Sarılara on on dedim. yirmi. üç yüz yirmi. Kırmızılara, pembelere ya da yüz dedim. Bu da dört yüz. Bir yapayım bakayım çıkacak mı arkadaşlar. Riske girdim biraz ama videonun içinde. Evet. X'leri yazmadım. Sadeleştin çocuğum sen iki. Sen iki yüz. otuz iki. otuz iki bölü yüz buldum. Aha da çıktı sıfır otuz iki. Demek ki küsuratlarla uğraşmadım. Şuna x, şuna on x, şuna yüz x, şuna da elli x dedim. Geçtim arkadaşlar. Oranladım. Daha iyi oldu bence. Bu da bizim tarzımız olmuş olsun. Evet. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Sıfırdan farklı diyor. Sayıları yerine koyun diyor. Koyalım bakalım. K yerine A artı dört ve A. Parçalarsam A bölü A artı dört bölü A. Burası zaten bir. dördü bölen rakamlar bir, iki, dört. Zaten rakam dediği için yırttık. bir, iki, dörttür arkadaşlar. Eksi bir, eksi ikiye falan bakmadım çünkü rakam diyordu gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, x artı y tek sayıdır diyor. X artı y nasıl tek sayı olur gençler? Ya x tektir, y çifttir ya da x çifttir, y tektir. Bilen yok. Yani x ve y hakkında konuşamam. Z çarpı t çiftmiş arkadaşlar. İkisi de çift olabilir, bir tanesi çift olabilir, bir tanesi tek olabilir. Z ve t hakkında da konuşamam. Cevap A ama ben size göstereyim. A artı x çarpı y. Şimdi x çarpı y arkadaşlar, x çiftse y tek, şurası çift. Ya da tam tersi teke çiftse yine çift. Yani A ile çifti toplayınca tek çıkıyormuş. Çift karşıya attım. Tekten çift çıkarsa A mecbur tek. Başka çaresi yok arkadaşlar. Evet. Beşinci soruya bakıyorum. Ne yapılacak bunlar? Parçalara ayrılacak diyor arkadaşlar. Parçalara ayırmak matematik dilinde EBOB demek. Eşit parçalar. doksan altı, yetmiş iki, yüz otuz iki. EBOB bulursanız on iki yapıyor arkadaşlar. Yani on ikinin katı hepsi, ben öyle yaptım. Bu on ikinin sekiz katı. Bu on ikinin altı katı. Bu da on ikinin on bir katı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o zaman bundan sekiz parça, bundan altı parça, bundan da on bir parça gelecek. sekiz, altı, on dört, on bir daha yirmi beş parçam var. Benim <clears throat> affedersiniz. <clears throat> Benim oluşturacağım şeyler arkadaşlar neydi? Ee, dikdörtgenler prizması sanırım. Bakayım. Eş uzunluk. Evet. O zaman arkadaşlar kaç tane yüzü vardır? Küp olsa da fark etmez. altı tane yüzü var. yirmi beş kere altıdan yüz elli tane yüzü vardır. Geldik altıncı soruya. altıncı soruya bakıyorum. Şu eksi şu artı, şöyle yazı verdim. İsterseniz sayı verebilirsiniz. Ama direkt şöyle de yapabiliriz. A negatif bir şey. B ne olursa olsun eksi ikinci kuvveti pozitif. A eksiydi. Eksi artı bir sayı olmuş oldu. Yani eksiden artı çıkarsa yine eksi olur. Bir numara kesin negatiftir. iki numaraya bakıyorum. A zaten kendisi negatifti. Eksi birinci kuvveti yine negatif. B kare artı yine aynı şey olmuş oldu. Eksiden artı çıkarsa arkadaşlar negatif çıkar. Bu da tamam. A artı B'nin eksi ikinci kuvveti. En basitinden hiç bakmadan şuna eksi üç şuna üç verdim bakın. Eksi üç üç daha sıfır. sıfırın eksi ikinci kuvveti yine sıfır. Hatta sıfırın eksi ikinci kuvveti nasıl olur? bir bölü sıfırın karesi mi olur? Evet, hatta tanımsız bile olabilir. Belli olmaz bu. Yani en azından negatif olmaz. Ondan eminiz arkadaşlar. Tamam. Böylelikle bunu da geçmiş olduk. sıfırın eksi ikinci kuvveti hakikaten ne yapar ya? sıfır üzeri eksi iki. bir bölü sıfırın karesi. Hmm, tanımsız oluyormuş. Hiç böyle düşünmemiştim. Bunu da böyle görmüş olduk. Evet, soru içinde soru. Yeni nesil kölelik diyor arkadaşlar. Burayı zaten siz soruyu çözerken okumuşsunuzdur. Basit bir soru. Diyor ki en çok yüz, en az kırk. Şıklarda en çok yüz, en az kırk olan hangisi? Şu mutlak değeri çözelim. Mutlak değer nasıl çözülüyordu gençler? Eksi otuz, x eksi yetmiş ve otuz. Eksi yetmişi bu tarafa attım yüz. Bu tarafa attım artı geldi kırk. Bakın kırk ve yüzü buldum. Demek ki cevap bu. Diğerleri zaten bakın kırk attım yüz kırk. yüz belki bu olurdu ama öteki tarafına bakmak lazım. Bu da yüz kırk. Bu yüz. Şu, şunlar denenebilirdi ama Adana'da direkt çıktı.
Sekizinci soru. Rakamları sıfırdan farklı üç basamaklı bir doğal sayı her bir basamağındaki rakama kalansız bölünebiliyorsa tekin sayı diyorlarmış. A A beş. A A beş. Neye bölünecek? A'ya kesin bölünecek. A A beş. beşe bölünecek. E bu zaten bölünüyor çünkü birler basamağı beş. E rakamlar vereceğim. yüz on beş bire bölünüyor mu? Bölünüyor. iki yüz yirmi beş denemeye gerek yok. Zaten sonu tek. Tek bir sayı çift bir sayıya bölünmez arkadaşlar. üç yüze geçtim. üç yüz otuz beş üçe bölünür mü? üç, üç, altı, beş, on bir. on bir üçün katı değil. Elendiniz. beş yüz elli beş beşe böldüm. Evet sen olursun. Zaten rakamlar toplamı diyor. yedi yüz yetmiş beşe bakmaya gerek yok. bir, beş şunlar olmuştu ya. Topladım altı, yedi olsa bile onu şıklar diyor. Direkt yaparım ama yedi yüz yetmiş beş de yedinin katı değildir. dokuz yüz doksan beş de dokuzun katı değildir. İsterseniz bulursunuz. Evet. Azıcık çakallık yapmak lazım sınav anında. Şimdi şurayı bir anlayayım ben. Heh. Arkadaşlar eğer bu şekildeyse mavinin üstüne sarıyı yazıyorlarmış. Yani bu onun gibi mi? Evet. Yani gözüküyor mu burası? iki üzeri m altmış dört. Buradan m ne çıkar gençler? altı. Cebe attım. Şöyle olunca ne oluyormuş arkadaşlar bu sefer? Sarının üstüne mavi geliyor. altının karesi otuz altı. N'yi otuz altı buldum. otuz altının kaçıncı kuvveti otuz altı yapar arkadaşlar? Birinci kuvveti. Sonra n'yi şuraya yazdım. otuz altıyı şuraya yazdım. P'si kaçtı arkadaşlar? Buydu, birdi. birin otuz altıncı kuvveti arkadaşlar birdir. Zaten bunu soruyorlar. Yani şunu şunun altına şöyle, bu da böyle yapılıyormuş. Tamam. Doğru oldu. Evet. Klasik bir soru. Her sene sordular arkadaşlar bunu bir ara. iki bin on civarında hep geliyordu. Bu tarz bir soru gördüğünüz zaman arkadaşlar uzaklar kes, uzaklıklar kesinlikle pozitif mi? Pozitif şeyleri sıralarken arkadaşlar kafanız karışıyorsa karesini alın geçin. Hiç düşünmeyin. Bakın. X kare eşittir. Kök onun karesi on, kök altının karesi altı ve iki kök altmış. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Y kareye bakıyorum. beşin karesi beş. iki kök, iki kök üçün karesi on iki. beş çarpı iki kök üçü içeri soksam şöyle kök on iki yapar, daha kolay olur. Bakın beş kere on iki altmış. iki kök altmış. Şuralar hep aynı çıkacak zaten. Z kare üç, iki kök beş yirmi. Burası da gördüğünüz gibi. Çünkü bunu içeri alırsanız kök yirmi, kök yirmi kere kök üç, kök altmış, iki katı bu. Şuralar aynı olduğu için buraları kıyaslamazsınız. Kime bakarsınız? Şu on yediymiş. Pardon on sekiz. Şeysiz iki kök altmışsız. Şu on yediymiş. Şu arkadaş da yirmi üçmüş arkadaşlar. O zaman hangisi en büyük oluyor? Z en büyük oluyor arkadaşlar. Sonra Y geliyor. Demek ki ben şurada bir işlem hatası mı yaptım? Hemen onu bulalım. X en küçük diyor şıklarda. Hemen bir bakalım. Y kare diyor. dört, on üç, on yedi. Tamam. Şuna bakalım. on, onun karesi on. Şu on altı ya. Of. Ben on altı demiş miydim az önce? Şu on altı, şu on yedi, şu yirmi üç. Dikkat edin aman gençler. Şıklarda olsa belki işaretleyeceğiz. Aman ha. on altı, on yedi, yirmi üç. Tamamdır. Bunu da bu şekilde bulduk. Devam ediyoruz.
Evet, on birinci sorumuz şu şekilde. birden otuza kadar otuz tane doğal sayı özdeş kağıtların üzerine yazılıyor ve iki çocuğa veriliyor. Rümeysa ve Betül diye. Rümeysa'nın kağıtlarının ortalaması beş, Betül'ünkiler yirmi. Hemen şöyle yapabiliriz. Rümeysa'ya verilen ve Betül'e verilen kağıtlar X ve Y dedim. X artı Y bir kere otuzdur. Çünkü otuz tane kağıt var arkadaşlar. Rümeysa'ya verilen kağıtların ortalaması beş ise yani Rümeysa bölü beş eşittir X. Rümeysa'ya verilen kağıtların toplamı. O zaman Rümeysa beş x'tir. Diğer çocuk da mantıken yirmi y'dir toplamları ve bu da kaçtır? birden otuza kadar sayıların toplamı. birden otuza kadar sayıların toplamı nasıl bulunur arkadaşlar? otuz çarpı otuz bir bölü iki. Yani on beş çarpı otuz bir dört yüz altmış beş. Şimdi buradan soru neyi soruyor? Rümeysa'yı soruyor. Demek ki yirmi ile çarparım. Eksi yirmi olsun hadi. Bunlar gitti. Eksi on beş x eşittir. Eksi altı yüz. Bunu bu tarafa attım arkadaşlar. yüz otuz beş eksi yüz otuz beş. Demek ki x buradan dokuz çıkmış olur. Evet, on ikinci soruya bakıyoruz. Bir tane otel var arkadaşlar. Otelde konaklama ücretine x, yol parasına da ulaşıma da y diyelim. iki kişi gidiyor arkadaşlar. üç gün kalıyorlar. O zaman üç x para ödeyecekler. iki kişi oldukları için altı x para öderler. Artı gidiş dönüş e, o zaman y, y, iki y yaptı arkadaşlar. iki kişilerdi dört y yaptım. Eşittir bin yüz kırk. Diye başka bir zaman içinde yine burası x. dört gece kalıyorlar dört x. üç kişiler on iki x artı sadece gidiş diyor y. O zaman üç ile çarpıyorum üç y. bin dokuz yüz seksen. Bence doğru bir denklem oldu. Neyi soruyor? Sadece x, iki x'i soruyor arkadaşlar. Soru işareti bu. iki gece kalmanın fiyatını soruyor. X'leri bulmak lazım. Y'leri yok etmek daha zor gözüktü ama benim gözüme. Ben şöyle yapacağım. Eksi iki ile çarpacağım. X'ler gitsin bakalım. Şöyle eksi beş y, eksi sekiz y, üç gitti eksi beş y. Eksi iki ile çarparsam arkadaşlar eksi iki bin iki yüz seksen çıkarırsam eksi üç yüz y altmış. Y'yi buldum. Y altmış ise arkadaşlar şurada yerine koyduğumu düşünün. Burası gözüküyor mu? on iki x artı yüz seksen eşittir bin dokuz yüz seksen. Sen karşıya gittin. on iki x eşittir bin sekiz yüz. Bana iki x soruyorlardı. iki x eşittir altıya bölüverdim. üç yüz. Demek ki üç yüz lira ödüyorlarmış arkadaşlar. Tamam. Güzel bir soruydu. Ö S Y M tarzı. Evet arkadaşlar. Her gün kitap okuyan Gülay ve Zeynep'in hafta içi ve hafta sonu bir gün içinde okudukları sayfa sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Aynı gün kitap okumaya başlayan Gülay ve Zeynep'in dokuz günün sonunda okudukları sayfa sayıları eşit olduğuna göre kitapları okumaya başladıkları günden üç gün sonraki gün hangisidir? Arkadaşlar burada denklemle çözenler olacaktır. Ancak ben şöyle bir kestirme anlatacağım size.
Şimdi hafta içi okuduklarında Zeynep Gülay'dan ne kadar fazla okuyor? Artı sekiz. Ama Gülay hafta sonu işlerini hallediyor. on fazla okuyor. Ve bunlar bir yerde eşitleniyor mu arkadaşlar? O zaman hafta içi sayısı sekiz ve on. sekiz ve on nerede eşitlenir arkadaşlar? kırkta eşitlenir. Demek ki hafta içi beş gün. Zeynep sekiz fazla okuduğu için kırk. Bu açığı bu hafta sonu dört olduğu için kapatıyor. Yani toplamda hafta içi beş ve hafta sonu dört gün olması lazım. Bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Gördüğünüz gibi dört tane hafta sonu yazdım. Hafta sonu günü beş tane de hafta içi yazdım. Çünkü eşitlenmeleri için en kısa yol oydu arkadaşlar. Yani cumartesi başlamışlar okumaya. üç gün sonra bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi cevabımız salı. Şurada küçük bir oyun yapmış olduk. Umarım anlaşılır olmuştur. Evet, şuraya aldım. Bilgiler var. Evet, Y K S puanı hepsi yüz ise bir kere yüzün, yok, Y K S puanı yüz değil. yüz puan üzerinden. Y K S puanı seksen, tamam. seksenin yedi bölü onunu alıyor bir kere çocuk. seksen yedi, elli altı puan buradan geliyor. Okul ortalaması, bunların arasında bir ilişki vardır. Okul ortalaması mülakatın yirmi puan fazlası. Okul ortalaması mülakatın yirmi fazlası. O zaman mülakata x derim. Okul ortalamasını da x artı yirmi derim. Tamam. X artı yirminin bir bölü beşi. X artı yirmi bölü beş artı mülakatın onda biri x bölü on artı elli altı Y K S'den aldık. Eşittir yetmiş ikiymiş. Denklem sorusuna döndü gördüğünüz gibi. Paydaş diyorum iki ile. iki x artı yirmi pardon kırk artı x bölü on. elli altıyı karşıya atıverdim on altı. İçler dışlar var. üç x artı kırk eşittir yüz altmış ve üç x buradan yüz yirmi, x de kırk. Zaten bunu soruyormuş arkadaşlar. Yiğit ve İlteriş'in on maçlık bir dartın isabetli atışları verilmiş. Hangisi daha başarılıdır diyor. Arkadaşlar sayalım bakalım. beş, üç daha sekiz. Şöyle on, on bir, on beş, on sekiz, on dokuz maviler yani Yiğit. beş, on, on bir, on dört, on altı, yirmi. Yani İlteriş daha başarılı o zaman. Yiğit ile İlteriş'in isabetli atış ortalaması biri yirmi, biri on dokuz ise biri iki, biri bir virgül dokuz. Ortalama da aynı değil. Yalnız iki. Ama ben ilk okuduğumda şöyle düşünmüştüm. Hani beş sıfır, üç sıfır, iki sıfır, üç sıfır hani tersten diye düşünmüştüm. O zaman dört tane bu, dört tane bu kazanmış. iki de berabere var. Sorunun yanlış olabilme ihtimali de var. Ya da ben ilk başta yanlış anlamış da olabilirim arkadaşlar. Benim gibi anlayan arkadaşlar olduysa o açıklamayı da yapmak istedim. Evet arkadaşlar, yine bir yüzde problemi. Okuyalım önce bir sorumuzu. Bir mobilya mağazasındaki yemek odası takımının satışı şöyle. Etiket fiyatı üzerinden altı yüz T L indirim yapılırsa yüzde on zarar. Etiket fiyatına altı yüz T L zam yapılırsa yüz yirmi kar ediliyor. Bu mağazada satılan bir yemek odası takımının etiket fiyatı kaçtır? Arkadaşlar etikete yüz x ve satışa yüz y deyip işin içinden çıkabilirsiniz. Ancak ben size yine farklı bir yol öğretmek istiyorum. Zaten benim bu denemeleri çözme amacım da size farklı bir yol öğretebilmek. Şimdi çakallığa bakın. Şimdi arkadaşlar etiket fiyatına yüz x dedik. Tamam.
altı yüz T L indirim ve altı yüz T L zam var. Yani arada ne kadar fark var? bin iki yüz lira fark var. Burada yüzde on zam, burada yüzde yirmi kar var. Arada ne kadar fark var? yüzde otuzluk bir fark var. Yani yüz x'in yüzde otuzu. Anladınız mı mantığını? Ne yaptım? Burada yüzde on, yüzde yirmi, burada otuz fark var. Burada bin iki yüz fark var. Yani buradan sen gittin otuz x, bin iki yüz, yani x ne çıktı? kırk çıkmış oldu. yüz x demiştim. O zaman bunun etiket fiyatı kaç yaptı arkadaşlar? Pardon, bu maliyet fiyatı benim dediğim. Bu arkadaşlar ne yaptı? dört bin lira mı yaptı? Tamam. Şimdi dört bin lirayı bulduktan sonra arkadaşlar, tamam. dört bin liranın yüzde on zarar etmesini istiyorlar altı yüz T L indirim yapınca. dört bin liranın yüzde onunu bulacağız arkadaşlar. dört bin liranın yüzde onu da şöyle buluvereyim. dört yüz lira, yani indi, e, dört yüz liralık bir fark var arkadaşlar. Ama bunlar altı yüz T L indirim yapmışlar. Yani aradaki fark iki yüz lira artık satış fiyatından, etiket fiyatından gidiyor. Yani dört binle iki yüz lira eklersek dört bin iki yüz satış fiyatı olmuş olur. Yani bunun dört bin iki yüzü satışı, etiket şey, e, maliyet fiyatı da dört binmiş arkadaşlar. Bu şekilde bir yöntemle de çözebilirsiniz. Ha, ben bununla uğraşmam. yüz x yüz y dersem işte denklemleri koyarım. Bu doksan x, bu yüz y, ötekisi yüz yirmi x diye devam edersiniz. Yine aynı şekilde çıkar. Ben bir farklılık olsun diye bu şekilde çözdüm arkadaşlar. Evet. Bakalım. Doğrusal bir koşu pistinin A noktasından B noktasına doğru hızları üç yüz dört yüz olan iki aynı anda harekete başlıyor. Aralarında uzaklık üç yüz metre olduğunda duralım. Şöyle bir yol var. Şimdi aralarındaki mesafe üç yüz olabilmesi için bu dört yüz de gidiyor. Bu üç yüz de çıkarırım. dört yüz eksi üç yüz çarpı t eşittir üç yüz. Buradan yüz, yüz çarpı t üç yüz. Demek ki üç dakika sonra. Hemen yapalım. üç dakika sonra diyor arkadaşlar. Tamam. Bir üç yüz gidiyor bakın. Yavaş olan dokuz yüz gider. Diğeri arkadaşlar üç dakikada bin iki yüz gider. Ve aralarındaki mesafe gerçekten üç yüz oluyor. Gördünüz değil mi? Şimdi bu noktadayken yavaş olanı dokuz dakikada bitirecekmiş. Yani şuradan şurasını dokuz dakikada gidecek. Yavaşın hızı üç yüz, dokuz kere üç yüz iki bin yedi yüz. Toplamı ne olmuş oldu? üç bin altı yüz. Yani şu yanlış. üç bin altı yüzü üç yüzde giden bir arkadaşlar on iki dakikada bitirir. üç bin altı yüz bölü üç yüz yapıvereyim şurada. Görelim. on iki. Yavaş on iki dakikada bitirir. üç bin altı yüz bölü dört yüz dokuz. Demek ki hızlı olan da dokuz dakikada bitirir. Yani cevap bir iki arkadaşlar. Evet, bu soru arkadaşlar eski portakal suyu şişe sorusuna benziyor. O yüzden hemen şu taktiği yapabiliriz bu sorularda. Şimdi beş litre veya iki litre diyor. Yağ satacağız. Öncelikle yağın fiyatı ne olsun? Yağın fiyatı Y olsun arkadaşlar. Ee, şurada bir bilgi var. Plastik şişenin maliyeti bir teneke kutunun maliyetinden sıfır nokta dört az. Yani plastik eğer P kadarsa e, tenekede P artı sıfır virgül dörtmüş arkadaşlar. Tamam. Tenekede P artı sıfır virgül dört yazacağız. Şimdi beş litrelik teneke alalım. beş litrelik teneke yağdan Y beş tane alacağım için beş Y. Tenekede neydi? P artı sıfır virgül dört eşittir. Tenekeye maliyeti yedi. Şimdi plastikle alırsak iki litre alacağız. Yani Y ile ikiyi çarpacağım. iki Y artı plastik eşittir. Bu da üç. Tenekeyi soruyor arkadaşlar. Burada. Ama P'leri değil de Y'leri, P'leri yok etmek daha kolay. Öyle yapacağım ben de. üç Y. Buradan arkadaşlar ne oluyor? yedi. Şunu şuraya attım. altı virgül altı. üç daha çıkardım. üç virgül altı. Yağın kilosu bir ikiye geldi. bir iki lira arkadaşlar. P'yi bulacağız artık. Şurada yerine koyduğumu düşünün arkadaşlar. iki virgül dört artı P eşittir üç. Demek ki P sıfır virgül altı. Plastik sıfır virgül altı. Tenekeyi soruyorlardı. sıfır virgül altıya sıfır virgül dört daha eklersem bir lirada tenekenin fiyatı çıkmış olur arkadaşlar. Buna Y, buna P, buna da P artı sıfır virgül dört dediğimizde denklemlerden çıktı. Evet arkadaşlar, iki tane mavi birbirine teğet iki mavi ve sarının toplamı çift olacakmış arkadaşlar. Ancak ben bu kuralı kullanmadım. Şöyle yaptım. Şimdi bakın sekizin yanında ne var diye devam edip gittim. Bir saniye bir uyduralım. Gene biz kimi kullanacağız? üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şurası üç oldu. Şurası sekiz olursa arkadaşlar buraya ne kalır bakalım. Bunu kaydırmış herhalde bunlar gibi düşüneceğiz. O zaman burası dokuz olur. Bir tane kaydırırsam o zaman burası dört olur. Burası beş olur. Burası altı. Burası da yedi olur. Gördüğünüz gibi bir tane kaydırdığım gibi düşünün. Telefon, eski telefonlar vardı böyle çevirmeli. Onlardan gibi yaptım arkadaşlar. Burası altı, burası dört. Toplamları da on olmuş oldu. Sanki sekizi şöyle iki tane kaydırdığım gibi düşünün. O zaman ne oldu? dört iki tane kaydı. Aynı şekilde burası da nerede arkadaşlar? Şu altı iki tane kaydı gibi düşünün. Tamam. Şöyle kaydırdım bu tarafa doğru iki tane. Tamam. Aklınızda öyle, öyle tutabilirsiniz bu soruda. Evet. Değişik tarzda bir soru. Ufkumuzun açılması için güzel bir soru arkadaşlar. Azıcık uğraştım bu soruda. Bakın şimdi. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz diye gidiyor. Tek sayı gittiğini anladınız zaten. Şimdi dikkat. Şuraya dört yazdım. Şuraya on altı yazdım. Daha rahat görün diye. Ortadaki kutunun birinci satırdaki kutunun sayısı birin karesi. Şurada iki tane var ama tam ortalarında üç, dört olduğunu hayal edin. İkinci satırdakinin karesi. Üçüncü satırda zaten üç tane olduğu için tam ortadaki kendisinin satırın karesi. Burada dört tane var. Bunun karesi. Tamam. Böyle bir taktik buldum arkadaşlar. Yedinci satırın ortasında da o zaman çizerseniz eğer şöyle bir tane daha olacak. Burada arkadaşlar yedinin karesi olduğunu, beşin karesi, altının karesi, otuz altı, yedinin karesi olduğunu göreceksiniz. Bir kesin doğru. Şimdi onuncu satırın ilk sayısını nasıl buluruz hocam? Dikkat. İlk satır taktiğine bakalım arkadaşlar.
Ne kadar artmış? iki. Ne kadar artmış? dört. Ne kadar artmış? altı ve ne kadar artmış arkadaşlar? sekiz. Demek ki bu bu şekilde gidiyor. Bakın bir, üç, yedi, on üç, yirmi bir. Sıradaki arkadaş ne kadar artacak arkadaşlar? on artacak. otuz bir. Sıradaki arkadaş ne kadar artacak? on iki artacak. kırk üç. Sıradaki arkadaş on dört artacak. elli yedi. Sıradaki arkadaş ne kadar artacak arkadaşlar? on altı. on altı ile toplayacağım bir saniye. yetmiş üç. Sıradaki arkadaş ne kadar artacak? on sekiz artacak ve doksan bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu satırın ilk sayısı doksan bir. Tamam. Uzun uzun formülle yapmak yerine böyle yazdım. Şimdi on dördüncü satırın son sayısı diyor. Bu sefer nereye bakacağız ama? Tersten bakacağım. Dikkat. bir, beş, on bir, on dokuz. Nasıl gidiyor arkadaşlar bu? Dikkatinizi çeken bir kural var mı? bir, beş, dokuz, bir, pardon. bir, beş, on bir bir kural bulacağız. Gördüğünüz gibi dört, altı, şimdi nasıl gidecek? sekiz, on, on iki, on dört. Bu da aynı şekilde gidecek arkadaşlar. Bunu bu şekilde götüreceğiz şimdi. Bir saniye. Götürelim. on bir, sekiz götürdüm, on dokuz, on götürdüm. yirmi dokuz, on iki götürdüm, kırk bir, on dört götürdüm, elli beş, on altı götürdüm, yetmiş bir, on sekiz götürdüm, seksen dokuz. Sonra ne götüreceğim arkadaşlar? on sekiz götürmüştüm. yirmi götüreceğim. Çok uzun sürdü. Daha kısa yolu var mı? Daha ortadan gidebiliriz. Ha, ortadan gidelim. Tamam, bir yöntem daha öğreteyim. Şimdi on dördüncü satırın ortasında yüz doksan altı var o zaman. Bakın şurada yüz doksan altı var. Ve on dört tane sayı olacağı için burada yedi tane kutu ve burada yedi tane kutu olacak. Ve tek tek gidiyorlar. Bu yüz doksan altı aslında yok. Hayali, benim uydurduğum o. Hani bir şeyin karesi demiştim ya. on dört olması için tam o çift olduğu için ortadaki. yüz doksan altıdakinden sonraki sayı yüz doksan yedi, yüz doksan dokuz, iki yüz bir, iki yüz üç, iki yüz beş, iki yüz yedi kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve iki yüz dokuz olacak. Onlar iki yüz otuz dokuz demiş. iki yüz otuz dokuz daha on beşinci satıra denk gelecek zaten. Şuralarda bir yerde olacak. O yüzden direkt yanlış bir iki. Şunu tekrar ediyorum arkadaşlar. Böyle tek sayılar gidiyorsa bakın üç beş var. Yani şunların toplamının yarısı. Şunların toplamının yarısı. Aritmetik ortalamadan da gelir bakın. Topladım altmış dört, dörde böldüm on altı. Çift olursa böyle bir kural bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar hep e, sayı örüntü, örüntü soruları arkadaşlar. O yüzden e, zekanızı korkak alıştırmayın. Bu tarz sorular her yerde çözün arkadaşlar. Tamam. Hadi görüşürüz.